Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bir sorum var. Etkileşim mi, takipçi mi? Tek bir seçeneğiniz olsa hangisini arttırmak istersiniz? Sosyal medyada yeni olanlarınız varsa ya da işte aktif değildir ve uzun zamandır şimdi aktif olmaya karar vermiştir. Yeni yeni adapte oluyordur. Genellikle aranızda yeni olanlar buna hemen takipçi diye cevap verecekler. Buna eminim. Çünkü etrafınızdaki insanlar da yeni bir hesap açtıysanız ya da sosyal medyada aktif olmaya karar verdiyseniz hemen şöyle yapıyorlar. Aa, ama senin takipçin çok az. Bu takipçi sayısıyla hiçbir şey yapamazsın. İşin çok zor. Bunlar da kafanızda soru işareti oluşturuyor. Bunu biliyorum. O yüzden bugün etkileşim mi, takipçi mi anlatacaklarımdan sonra siz karar verin istiyorum. Yani mantık olarak şöyle düşünüyorsunuz. Ya bu kadar az takipçiyi görünce kim benim hesabımı neden takip etsin? Yani en klişe, en standart soru bu. Soruya soru olarak. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Takipçi satın almanızı söyleyenler, takipçin az diyenler, DM kutunuza beğeni, takipçi etkinlikleri kullanın, bizim etkinliğimize katılın, grubumuza katılın, ancak öyle güvenilir bir hesap olabilirsiniz diye mesaj gönderenler. İşte bunlar sizi yolunuzdan şaşırtıyorlar. Takipçi sayınız sizi influencer yapmaz. Takipçi sayınız size saygınlık kazandırmaz. Takipçi sayınız size müşteri de kazandırmaz. Takipçi sayınız sizi kişisel bir marka haline getiremez. Takipçi sayınız sizin özgün bir kitleniz, bir topluluğunuz olduğu anlamına gelmez. Önceki videolarımdan birinde takipçi mıknatısı bir hesap haline nasıl gelirsiniz diye bir videom vardı. Bir izleyicimizden yorum gelmiş. İyi de sizin Instagram'daki takipçi sayınız 5000 bile değil diye benzer yorumları bazen alıyorum. Özellikle reklam verdiğim zaman kendi kitlemin dışındaki insanlardan böyle yorumlar gelebiliyor. Ben de hazır bununla ilgili etkileşim mi takipçi mi diye bir video çekmişken tam da üzerine basacağım bir konu arkadaşlar. Takipçilerimizi arttırmayı hedefleyeceğiz tabii ki. Yani takipçi mıknatısı olmayı hedefleyeceğiz. Ama hangi takipçilerin mıknatısı olmayı hedefleyeceğiz? Yani stratejik olmamız gerekiyor. Bir amacımızın olması, belli bir kitleyi hedeflememiz gerekiyor ve onlara da amacı olan içeriklerle ulaşmaya çalışmamız gerekiyor. Yani kendi Ulaşmak istediğimiz insanlar, bizim takipçilerimiz, takipçilerimize benzer olan insanlar gibi. Yani yoksa çekilişle, takip etkinlikleriyle ya da herhangi bir takipçi sağlayıcı servise birkaç yüz lira vererek, 200-300 lira vererek çift haneli takipçi sayısına ulaşmamız gayet mümkün. Bunu bir gecede de elde edebiliriz. Yani bir çekilişe 500 lira verip sponsor olarak ya da bir takipçi sağladığını söyleyen servise 200-300 lira vererek hemen çift basamaklı bir takipçi sayısına ulaşabiliyoruz. Çok kolay gerçekten. Ama yani ben istesem tabii ki bu parayı verebilirim ama rastgele insanlardan, hatta insan mı değil mi onun bile belli olmadığı hesaplardan bir koleksiyon yapmak istemiyorum. Yani böyle bir amacım yok. Yani şu sayıya ulaşayım yeter mantığıyla herkesin beni takip etmesini istemiyorum arkadaşlar. Siz de istemeyin. Çünkü burada vitrin yapmaya değil, marka olmaya, potansiyel müşterilerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Beni takibe alıp sonra hiçbir şekilde paylaşımlarımı beğenmeyecek, onlara yorum yapmayacak, gelişi güzel bir araya gelmiş insanlara ulaşmaya çalışarak neden hesabımın erişimini düşüreyim ki? Çünkü düşecek erişimi. Yani orada takipçi sayım fazla görünecek ama orada beğeniler, yorumlar az görünecek ve dolayısıyla Instagram benim her gönderimin erişimini biraz daha, biraz daha düşürecek arkadaşlar. Sosyal medyada ilk iş olarak takipçi sayısına odaklananlara bir sormanızı istiyorum. Alanlarında marka olmuşlar mı? Satışlarını istedikleri hedefe ulaştırmışlar mı? 2'ye 3'e katlamışlar mı? Markalardan işbirliği teklifleri mi alıyorlar? Yoksa DM mesajlarını yanıtlamaya yetişemiyorlar mı? Öyle ya yani 20.000 takipçiye ulaştığını düşünsenize sürekli bir mesaj geliyordur. Mesaj kutuları doluyordur sürekli. Yani gün içinde 100-200 tane mesaj cevaplıyor olmalılar. Yani işleri zor. Yani 20.000 takipçiye takip etkinliği, çekiliş, beğeni etkinliği, beğeni grubu ya da satın almayla ulaştı diyelim bir hesap. Bunlardan kaç tanesi müşterisi olmuş? Kaçı paylaşımlarıyla sürekli etkileşimde olmuş, sürekli beğenmiş, yorum yapmış? Kaçı onları başka arkadaşlarına tavsiye etmiş? Bir hesabı büyüten zaten bunlar değil midir? Amaçlarımız bunlar değil midir? Bu amaçlara ulaşamayacaksak o takipçiler ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunların hiçbiri, bu saydıklarımın hiçbiri zorla toplanan bir kitleyle mümkün değil. Kimse 20.000 takipçisi var diye ben de takip edeyim, kesin bir hikmeti vardır bu hesabın demiyor arkadaşlar. Yıl 2021. 20.000 takipçisi var, bu alanında çok uzman bir isim, onunla çalışayım bari demiyor insanlar. 20.000 takipçisi var bu hesabın, ben buradan ayakkabı alayım demiyor. Yasal bir satış sayfası var mı? Bir iletişim adresi var mı? Ona bakıyor. İnsanlar ne yorumlar yapmışlar, olumlu yorumlar var mı? Ona bakıyor.
Şöyle söyleyeyim, mesela bir reklam vardı, her gün önüme düşüyordu. Bir ürün satış hesabı. 50.000 takipçisi var. Yeni bir hesapta değil, sürekli postları var yani. Eski belli ki. Ürün çekimleri var. Ama bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Hiç yorum yok. Hiçbir gönderide yorum yok. Reklam çıkılan gönderide de yorum yok. Bu kadar reklamı nasıl olur da bir kişi bile soru sormaz. Nereden alabilirim, fiyatı nedir filan demez yani. Anladım ki bu dolandırıcı bir hesap ve gelen yorumlar da muhtemelen sürekli şikayet olduğu için, dolandırılan insanların şikayetleri olduğu için sürekli de siliyorlar o yorumları. O yüzden hiç yorum yok. Yani 50.000 takipçi, aman ne kadar güvenilir dedim yani içimden. Takipçi mi? Etkileşim mi? Dedim ya, hani biraz da etkileşim kısmını konuşalım istiyorum. Etkileşim oranı takipçi oranından çok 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 daha değerlidir. Kitlenizin sizinle ve paylaşımlarınızla ne kadar ilgili olduğunu gösterir. Yani bir hesabın ilgi görüp görmediğini nereden anlarız? Yorum, beğeni, yeniden paylaşma ve kaydetme sayılarından anlarız. Tabii ki suni beğeni ve yorum gruplarıyla elde edilenleri saymıyorum, kastetmiyorum bunu arkadaşlar. Siz zaten gerçeği biliyorsunuz. Hani etkileşim için bu yollara başvuranlar gerçeği biliyorsunuz. Bir paylaşım yaptığınız zaman maksimum 25 beğeni alacağınızı, tek bir yorum alacağınızı, onu da en yakın arkadaşınızdan geleceğini ya da annenizden geleceğini biliyorsunuz. Yani kendinizi kandırmaktan başka bir şey değil yaptığınız. O beğeni grubundan çıkarsınız, o balonda söner. Hesabınıza baktığım zaman ben ne kadar organik olduğunu anlamam sadece birkaç saniyemi alıyor. Benim gibi bu işi yapanların hepsi sizin hesabınızın beğenileri organik mi, yorumları organik mi, takipçi sayısı doğal mı? Bütün bunları anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine bir örnek vereyim. Bir eğitimim için reklam vermiştim Instagram'a. Bir kullanıcı yorum yapmış. Demiş ki kişisel marka olmayı mı anlatacaksın sen bu takipçi sayısıyla diye. Tıkladım. 15.000 takipçisi var hesabın. Ortalama yorum sayısı arkadaşlar 15-20. Beğeni sayısı da ortalama 30. Arkadaşlar bu matematiğe aykırı. 15.000 takipçili bir hesapta 700.000 civarı beğeni olması lazım. O kadar beğeni alan paylaşımda da 50 tane yorum görürüz. Yani 30 beğeni alıyorsa 500 takipçisi bile yok demektir bu hesabın. Orijinalinde. Bırakın 15.000'i, 500'ü bile bulamıyor demektir. 500 takipçili ortalama da 30 beğeni yapılan bir hesapta da paylaşım başına 15-20 yorum çok fazladır. Mutlaka ki bir yorum etkinliğine katılıyordur. Bir WhatsApp grubuna, bir Telegram grubuna üyedir arkadaşlar. Yani diyeceğim o ki bulunduğunuz ortamda dikkat çekmiyorsanız şehir satın alsanız ne fayda?
Şehri satın alsanız hiçbir faydası yok. Eğer kendi kitleniz içeriklerinize hiç ilgi göstermiyorsa dışarıya hava atmanın manası yok. Dediğim gibi maddi ya da manevi size bir getirisi de yok. Takipçin az ama takipçin çok az diyenler varsa hala etrafınızda, bundan sonra bu diyenlere benim bu videomu lütfen mesaj olarak gönderin. Böyle böyle inşallah bu konuyu aydınlığa kavuşturmuş oluruz diye düşünüyorum. Etkileşim mi, takipçi mi diye şimdi sorsam eminim ki yanıtınız etkileşimden yana olacak, takipçiden yana olmayacak. Tekrar hatırlatıyorum, takipçiyi artırmak da hedefimiz. Ama 20K olsun, 50K olsun, 100K olsun, anca o zaman şu kadar para kazanırım, anca o zaman marka olurum, anca o zaman influencer olurum ya da ünlü olurum. Her neyse hedefiniz, böyle bir dünya yok arkadaşlar. O sadece bir rakam. Rakam. Siz rakamlara değil, insanlara ulaşmayı hedefleyin. İstediğiniz insanlara. Son söz olarak bunu söyleyeyim ve videonun da artık yavaş yavaş sonuna geldiğimizi hatırlatayım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Etkileşim mi, takipçi mi? Bir karışıklığı gidermeye çalıştım. Dediğim gibi bundan sonra ama takipçin çok az diyenler olursa lütfen bu videomu paylaşın onlarla, olur mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.